Merhabalar, Footballpreneur ekibi olarak karşınızdayız. YFYİ Idea fikrimiz taraftarlar için hazırlanan 12. Adam mobil uygulamasıdır. İlk olarak mobil dünyada taraftarlara sunulan hizmetlerde bir eksiklik olduğunu gördük ve oyunlaştırma tekniklerinin kullanıldığı ilk sosyal taraftar platformu 12. Adam'ı kurduk. Mobil uygulamamızda taraftarlar ilk defa maç anında görüşlerini ve tahminlerini birbirleriyle paylaşabilir, düello fonksiyonu ile skor tahmini ve futbol quizleri üzerinden rekabet edebilirler. Taraftarların yaptıkları paylaşım ve yorumlara aldıkları beğeniler, doğru tahminleri ve düellolar onlara puanlar kazandırır. Böylece hem takımların hem taraftarların yarıştığı ligler oluşur. Yer bildirimleriyle de mekanların hangi takım taraftarlarınca tercih edildiği belirlenerek taraftarlara en iyi futbol deneyimini nerede yaşayabilecekleri bilgisi sunulur. Farkımız renk farkı gözetmeksizin bütünleştirici bir hizmet sunmamızdır. Hedefimiz futbolun tüm etmenlerini bir araya toplayarak taraftarların seslerini duyurmalarını sağlamak. Neden YFYİ? Çünkü YFYİ candır.